Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle çok önemli ve çok merak edilen bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. Bugünkü dersimizin adı kamera önü oyunculuğu. Kamera önü oyunculuğu nedir? Nasıl yapılır? Kamera önünde hangi oyunculuk teknikleri kullanılır? Ve kamera karşısında ne yaparsak oyunculuğumuzu daha iyi gösterebiliriz sorularına cevaplar arayacağız. Ama öncesinde nacizane eğitmeniniz olarak sizleri birkaç konuda uyarmak istiyorum. Ee, değerli arkadaşlar, aslında kamera önü oyunculuğu diye ayrı bir oyunculuk metodu yoktur. Yani konservatuar tiyatro bölümlerinde gördüğünüz oyunculuk eğitimiyle ya da özel bir atölyede, özel bir tiyatro okulunda gördüğünüz oyunculuk eğitimiyle kamera önü oyunculuk eğitimi arasında farklı bir oyunculuk metodu ya da tarzı yoktur. Sadece fiziksel koşulları göz önünde bulundurursak teknik farklılıklar vardır. E, bu anlamda yine de e, hani bu işi hakkıyla yapan e, bazı hocalar var. Hani kamerayla ilgili tecrübesi olan, iyi eğitmen olan kişiler oyuncu adaylarına, öğrencilere çok güzel bilgiler de aktarabiliyorlar. Sizin adınıza da çok iyi bir tecrübe olabiliyor. Hani onların da hakkını teslim ederim. Ama normalde buna kamera önü oyunculuğu denmesinin en büyük sebebi hani herkesin oyunculuğa çok özenmesi, hemen dizilerde, sinema filmlerinde oynamak istemesi ve bir an önce kamera önü oyunculuk eğitimi alıp bir ajansa yazılıp hemen işler yapmak istemesi. Yani bu işi biraz hızlandırmak adına, birazcık özendirmek adına söylenen bir söz. O yüzden bunu lütfen göz önünde bulundurun. Ee, tekrar tekrar söylüyorum, kamera önü oyunculuğu diye ayrı bir oyunculuk metodu ya da türü yoktur. Sadece teknik farklılıklar vardır. Peki nedir bu teknik farklılıklar arkadaşlar? Birazcık da bunlardan bahsedelim. Ee, bugün size dört ayrı e, oyunculuk tekniğini anlatmaya çalışacağım. E, kamera önünde e, karşınıza çıkabilecek teknikler bunlar. Bunlardan birincisi E, bildiğiniz gibi e, kameranın gözünden bütün hikayenin çekimi yapılır. Yani yönetmenin gözünden görürüz. Birçok sahne çekilir ama o sahneler çekildikten sonra yönetmen montaj stüdyosunda istediği sahneleri birleştirir ve bir bütün haliyle yönetmenin rejisiyle biz onu dizi film ya da sinema film diye izleriz. Ee, bunun için de yönetmen farklı açılardan birçok kamerayla oyuncu karşısında çekim yapar. İşte burada çok önemli bir konu var. Çok dikkat etmeniz gereken bir konu var. Çünkü e, kameralar genelde uzaktan ya da yakından çekim yapar. Ama sizin yakınınız çekiliyorsa, yani kamera size çok yakın duruyorsa ve sizi görüyorsa oyunlarınızı minimal oynamaya çalışın. Abartılı jestlerden ve mimiklerden uzak durun. Abartılı bir ses kullanmamaya çalışın ve abartılı bir şekilde beden dilinizi kullanmamaya çalışın. Bunun sebebi çok basit. Normalde bir tiyatro oyununda en az iki yüz üç yüz kişiye oyun sergiliyorsunuz. Oyunlarınızı göstermeye çalışıyorsunuz. Bazen en arka sırada beş yüz kişinin en arka sırasında olan kişi bile oyunlarınızı izlemek, takip etmek ya da anlamak durumunda. Ama kamera karşısında böyle bir şey söz konusu değil. Kamera çok yakın olduğu için ışık, işte ses, bütün teknik özellikler de hemen yanı başınızda olduğu için aslında orada sizin oyunlarınızı çok minimal oynamanız gerekir. Yoksa tiyatro sahnesi gibi çok fazla ellerinizi kollarınızı büyük büyük kullanarak abartılı hareketler yapmamalısınız. Beden dilinizi çok daha ölçülü kullanmalısınız. Yüzünüzü, gözünüzü, buradaki bütün jestlerinizi, mimiklerinizi lütfen özenle kullanmalısınız. Çok abartılı jestler, mimikler yapmamalısınız. Aynısı ses için de geçerli çünkü size bir mikrofon takılı. Gerçekten o karakterin gerektirdiği ölçüde konuşmalısınız. O sesi ona göre ayarlamalısınız. Yani yakın çekimde bütün oyunlarınızı oradaki yakın çekim planına göre oynamalısınız arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Ama eğer uzaktan bir çekim yapılıyorsa yine ona göre koşulları düşünüp kendi oyununuzu sergileyebilirsiniz. Ama eğer o uzaktan çekim çok uzak değilse, yani sadece bir üç beş metre aranızda varsa yine de oyunlarınızı minimal oynamaya çalışın. Çünkü tiyatro sahnesinde en az iki yüz üç yüz kişiye oyunlarınızı göstermeye çalışırken burada belki de çok ufak bir salonda, bir odada ya da bir açık havada oyunlarınızı göstermek durumunda kalacaksınız.
İkinci oyunculuk tekniği arkadaşlar, bazen karşılıklı diyaloglar çekilir. Kamera bir o tarafa döner, bir bu tarafa döner. Sizin sırtınızdan buradan kamera geldiği zaman, yani sizin şu an baktığınız tarafı bir karakter gibi lütfen düşünelim. Buradan çekim yapıldığı zaman buna amors çekim denir. Yani buradan karşı tarafın yakınları çekilir. Siz burada oyunlarınızı verirsiniz. Sonra aynısı sizin için geçerli olur. Buradaki kamera bu tarafa doğru, şu an sizin baktığınız mercek gibi bana doğru yönelir. Ve buradaki karakter oyunlarını sergiler. Bazen e, yer olmadığı için e, kameraman size nereye bakarak oyun vermeniz gerektiğini söyler. Yani buradan çekim yaparken şu tarafa doğru bakmanız gerektiğini söyler. Çünkü kamera açısı ve planı ona göre ayarlanır. Yani bazen e, oyunculuk tekniği olarak karşınızda oyuncu varmış gibi oynamak durumunda kalabilirsiniz. Ama normalde bir tiyatro sahnesinde biliyorsunuz ki karşınızda bir karakter ya da karakterler vardır ya da sahnede belirli bir dekor anlayışı vardır. Ona göre oyunlarınızı yaparsınız. Ama burada bütün hikaye sadece sizi çeken kameralar üzerine döner. Yani o kamera hangi açıda çekiyorsa ona göre oyunlarınızı yönlendirirsiniz. O yüzden bazen karşınızda o karakter olmayabilir ya da siz o anda bambaşka bir sahneyi görüyormuş gibi hayal ederek oynamak durumunda kalırsınız. Üçüncü oyunculuk tekniği yine çok değişik bir teknik arkadaşlar. E, Jimmy Jib kullanıldığı zaman ya da e, yukarıdan drone ile çekim yapıldığı zaman, yani raylı bir sistemde akan bir çekim yapılıyorsa ya da diğer taraftan e, yukarıda sürekli hareket halinde bir kamera varsa siz de oyunlarınızı ona göre ayarlarsınız. E, sadece yakın plan ya da uzak plan olması önemli değildir. Yönetmen size bu konuda bir cue verebilir, yani bir işaret verebilir ve önce başka karakterlerin diyalogları çekilebilir ama o kamera size döndüğü sırada siz onu fark edersiniz ve ona göre oynamaya başlarsınız. Burada yönetmeni dinlemek çok önemlidir. Yönetmen zaten öncesinde bir mizansen provası yapacaktır. Bu hareket provasında muhtemel karakterlerin nereye baktığını, nasıl oyun vermesi gerektiğini söyleyecektir. Hatta kameraların durduğu yerleri ve kamera açılarını da görmüş olacaksınız. Buna göre oyunlarınızı ayarlayabilirsiniz. Bir dördüncü oyunculuk tekniği de yine çok önemli bir şey. Normalde tiyatro sahnesinde hani dörtte üç duruş dediğimiz bir sahne duruşu vardır. Ee, kısacası e, yönetmen özellikle tercih etmediği sürece ya da size özel bir mizansen vermediği sürece hep seyirciye yönelik oynarız. Yani konuşmalarımızı böyle yapsak bile hep seyirciye doğru kendimizi göstermeye çalışırız. Çünkü bir kutu gibi düşünürseniz aslında burada oyunlarımızı sergiliyoruz ve hep seyirciye doğru oynuyoruz. Ama kamerada böyle bir şey söz konusu değil. O yüzden Kamera çekimlerinde, kamera karşısında oyunlarınızı verirken kendinizi kameraya doğru göstermeye çalışmayın. Kameraya doğru kesinlikle bakmayın. Bunlar maalesef çok amatör hareketler olarak kalacaktır. Yönetmeni çok iyi dinleyin, karakterinizi çok iyi çalışın ve o hareketler doğrultusunda oyunlarınızı verin. Çünkü normalde bir dizi film ya da bir sinema filmi çekildiğinde özel bir koşul yoksa en az iki ya da üç kamerayla çekim yapılır. Bunlardan bir tanesi genelde bütün karakterleri görerek çekim yapar. Bir tanesi sadece sizin yüzünüze yakın çekim yapabilir. Bir tanesi orada ikili sadece sizin konuştuğunuz karakterle olan diyalogları çekebilir. Özetle yönetmen bunu belirler. Muhtemelen de oyuncuları e, bu anlamda yönlendirir ve mizansenlerini verir ve oyunlarını nasıl oynaması gerektiğini söyler. E, bunu çok iyi dinledikten sonra siz oyunlarınızı oynamaya başlarsınız. O sırada e, o işte boom'u tutan arkadaşımız, yani sesteki mikrofonları kastediyoruz boom derken, böyle uzun sopalar var, bir ucunda büyük bir mikrofon var ya da bazen yaka mikrofonu kullanılıyor. Ya da bunun dışında teknik olarak yine ışıklar kullanılıyor. Özel buradan bir yansıtıcı kullanıyorlar yüzünüze ışık gelsin diye ya da çok geliyorsa ona kapatan bir e, karton özel bir kapatıcı kullanıyorlar ya da perde sistemi kullanılıyor. Bütün bu teknik koşullar sizin dışınızda zaten hazırlanıyor sette ve o kameralarla ilgili konu da işte sizin çekiminizi yapıyor. Bu yüzden siz oyununuzu verirken arkadaşlar lütfen ama lütfen e, kendi oyununuz dışında hiçbir şeyle ilgilenmeyin ve kameraya bakmadan yönetmenin istediği reji doğrultusunda oyununuzu oynamaya çalışın. İşte çekimin en büyük hikayesi budur. Evet arkadaşlar, bugün size nacizane eğitmeniniz olarak çekim tekniklerini anlatmaya çalıştım. Bugünkü dersimiz kamera önü oyunculuk dersiydi. Ee, buna benzer teknikleri yine diğer kamera önü oyunculuk derslerinde anlatmaya devam edeceğiz. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.